Yapıyoruz bugün? Poyraz'la beraber Stumble Guys oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şu an Poyraz yok. Bir iki sonra gelecek çünkü cihazında bir sıkıntı var.
Evet.
Yaklaşık 10-15 dakika sonra gelir cihazı.
Yeni tamirden çıktığı için.
Evet, yeni tamirden çıktı. Artık daha güzel videolar sunacak.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Tamire verdik de yani. Yarı oyunlarımı silmiş. Değil mi?
Ama aslında silmek değil. Tamir ettiği için sıfırlanmış.
Evet. Allah'tan Car Parking hesabı duruyor.
Evet.
Ben bağladım Allah'tan.
Şimdi gençler Poyraz gelene kadar da bu elden sonra şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar hiç güzel bir oyuncu değilim. Çok güzel bir oyuncu olduğumu da iddia etmiyorum. Hiç güzel bir oyuncu değilim.
Ama bazı yerlerde prosun.
Evet.
Mesela karlı yerde.
Pro denilmez. Orada güzel oynuyorum.
Evet.
Artık el alışkanlığı olmuş yani.
Bu. <laughs>
Poco mu? Ya bak şöyle zenginler var, geliyorlar sinirlerimi bozuyorlar. Bana vuruyorlar.
Abi. Sen vuramıyorsun.
Tamam.
<laughs> Sticker yok işte sende.
Emoji.
Emoji.
Ben de arkadaşlar bug yapmaya çalışıyorum ama şöyle hani
Olmuyor.
of geçtim.
Oy, birinci olursun hadi.
Hoppa!
Birinci boya.
Hak kazandım, hak kazandım.
Bu arada benimki de şey yüklendi.
Aa bak kaydı. Şey yüklendi mi geldi diyeceğin oğlum.
Arkadaşlar yüklendi yüklendi. Arkadaşlar şimdi zaten Stumble Guys'ta oyunu bağlamamıza gerek yok. O yüzden umudum var eski hesabım geleceğine. Bu arada arkadaşlar kırmızı iskelet var bende.
Aynen. Evet, bunda kırmızı. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Onda bu video 100 izlenmeyi geçince vereceğim. Bakın izlenme like değil.
Değil.
Vereceğim. O taktikle herkese, Yakup'u tanıyorsunuz, Poyraz'ı tanıyorsunuz. Kardeşim Esle var, onu da tanıyorsunuz. Ona da efsanevi çıkarttım. Herkese efsanevi çıkarttım. Bir kendime çıkaramadım arkadaşlar. Destanslarda sürünüyorum pardon. Tam arkamdaki çıktı bu arada. Şu bakın. Şu önümde durdum.
Evet, kırmızı iskelet.
Oy tekli geldi.
Arkadaşlar bu arada yani dediğim gibi Stumble Guys'tan şüphelenmiyorum hesabım gelmeyecek diye.
Hayır. Gördün mü?
Evet. Car Parking'den de şey yapmıyorum yani korkmuyorum. Çünkü hesabımı bağladım ben.
Aynen.
Ne olur ne olmaz diye.
Tamam dur bir dakika, dikkatimi dağıtma.
Minecraft'ta zaten %100 kendi yapıyor.
Ya abi ben şunlardan gideceğim ya. Baksana abi.
Oo, çarpıyordu.
Oh.
Abim bana kolay oyun demiştir.
<laughs>
O sıra ben. Hani kolaydı oğlum.
O sıra oyun. Oh kazandım.
Her yere gidiyorum der iskelet olmuşum Evet.
Şunlara baksana oğlum. Ne lazerler.
Allah'tan ona kalmadık.
Aynen.
Oş, benim iskelet ha.
Aynen. Şey Hop de Gamster dansı yapıyor.
Ha, ha.
Bu arada Poyraz'ın telefonu geldi. Oyun da yüklendi.
Evet.
Şu an giriyor zaten bu son el. Büyük ihtimal son elde kaybedeceğim. Kaybeder. Konuşamıyorum arkadaşlar. Poyraz konuşsun bu saatten sonra benim yerime. <laughs>
Oynayamıyor arkadaşlar. O yüzden eğlenebilir. Onu demek istiyor.
Evet. Son elde heyecanlanıyorum. Elim ayağım birbirine. Elim ayağım.
Evet. Bir de bunlar zor oynuyor.
Aynen bunu sevmeyeyim.
Evet.
Sevmeyeyim. Bak baga bak. Niye yapıyorsun? Şimdi abiniz o yapsın.
Harbi.
<laughs> Bak burada geçerken heyecanlanıyorum.
<laughs>
Elim ayağım birbirine titriyor. Düşeceğim diye.
Ücretsiz paketimi açayım ben.
Aç biraderim.
Ya keşke senin taktiği yapsaydım.
Bunda işe yaramaz ki beleşte.
Ha, doğru. 75 jeton çıkıyormuş.
Arkadaşlar şu an. <gasps> Aa!
Nadire geliyordu ya.
Gördün mü?
Ha.
Ta nereye kadar geldim gittim düştüm işte. Millete bug yapıyor dersem böyle olur.
Ben bir reklam izleyeyim.
Abi ne oldu? Dedim arkadaşlar yani olmaz böyle. Ne çıktı bu arada? Hiçbir şey.
Ha.
Gençler hem de şimdi
Elmas geldi. Yeşil elmas.
pardon. Şimdi hepsini gösteriyorum sırayla böyle. Lionel Pepsi mi var?
Aa, benimkini gösterelim.
Tamam.
Pepsi.
<laughs> Lionel Pepsi. Burada Luis Baller var. Futbolcular.
Hı hı. Bence Cristiano Ronaldo var.
Roberto Carlos var. Aynen bunda Ronaldo var. Böyle hesabım güzel olarak bunlar var. Ben bunu kullanıyorum güzel olarak.
Evet.
Şimdi benim destanslardan en çok sevdiğim bu. Bu. Arada sırada bunu kullanıyorum. Bunu çok sevmiyorum. Yani kısaca bu, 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 bir de bu.
Bunun kırmızısı. Benimkini gösterelim. Efsanevi arkadaşlar benimki.
Heh, bu.
Bu. Çok güzel. <laughs>
Bence benimki daha güzel.
Ama benimki efsanevi, o da var. O da var.
Oğlum sen ne ha? Şimdi arkadaşlar Poyraz'ın çarkı dönüyor. Gelecek hemen. <clears throat> Artık her şey için çok geç Poyraz. Oh.
Jetonlar bir. <laughs> Jeton mu?
Çeton. Hemen bir tane parti kuruyoruz. Görüyoruz.
Bu arada arkadaşlar ben de çok oynayamıyorum. Bazı yerlerde oynuyoruz.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar çapalı yerler var ya, onun taktiğini bulduk biz, hilesini.
<clears throat> Abi. Çapalı mı?
Ay şey var ya, sallanan şeyler, neydi onun ismi?
He.
Kenardan gidiyoruz. Zaten gelirse de görürsünüz.
Aynen. Niye oluşturmadı seninki partiyi? İptal et. Ben oluşturuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ya. Bu ne?
Tamam o gider şimdi.
Ha. İyi.
Heh, parti oluşturmayacak zannettim.
13 13 7. 7.
Katılıyor.
Kalınıyor.
Katılınıyor.
Ha, katıl. T görmedim. Katılınıyor.
Kalınıyor. Yalnız arkadaşlar.
X, G, G. Alttan tabii.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi XG7 Emre.
Arkadaşlar biz bir kere ne yaptık biliyorsunuz mu? Anlatayım mı?
Anlat.
Tekmele yazıyor ya takım başkanında. Biz onu tekmele diyorduk. Sonra birbirimizi <laughs> tekmeliyorduk çat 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 diye.
O şakasına sert de vurmuyorduk.
Evet. Evet.
Poyraz'ın birazdan kostümünü görürsünüz.
Evet. Zaten gösterdik.
Aynen. Ha gidiyor.
Emre'ninkinin yeşili işte.
Benimkinin yeşil kardeşim.
Evet. Kardeşim. Yılan ol bakayım. Her Stumble Guys oynadığımda veya video çektiğimizde o aklıma geliyor.
Aha. Geldi geldi geldi. Hadi.
Ya.
Geliyor geliyor.
İnşallah burada beni itmezler ya.
Patron geliyor. Bak yan yanayız.
Ha, gel gel, buranın taktiğini diyorum, yandan geç.
Oy. Kanka ne alaka benim? He, buranın taktik vardı. Arkadaşlar size şimdi bir bug göstereceğim. Bunu bir başka bir yerden gördük.
Evet.
TikTok'tan vesaire görmedik arkadaşlar. Şey. Ne oldu lan? İnternet gitti. O geçtim.
Ben de gitmedi. Ben de gitmedi.
Arkadaşlar siz de gördünüz o
Ben de aynı oldu ama sonradan düştüm.
internette nasıl geçtim bilmiyorum. Sormayın yani, hile değilim.
İnternet nasıl gitti lan sende?
Nasıl gitti?
Bu arada yanlışlıkla küfür etmiş olabilirim.
Ne alaka ya? Oha, herkes burada bekliyor. Niye?
Bilmiyorum ki, bana sanki 3 kelime söylediğim gibi dedi. O arkadaşlar 3 kelime dediğim o anlamda değil bu arada. Emre'nin kulağına söyleyeyim, senin kulağına söyleyeyim mi?
Yok dur.
Neyse videodan sonra söylerim. Uf uf uf.
Aynen.
Bu ne ya? İtiyorlar ikide bir beni ya.
Dur bakayım. Aa, Poyraz bana bak.
Yumruk efekti var ya. <laughs> Yumruk efektini deniyorlar bana, yere çakılıyorum ya.
Ben <laughs> Arkadaşlar ben bitirdim.
Ya bak yine aynısını yaptılar.
Arkadaşlar bu bug'ı öğrendiğim iyi oldu. Güzelmiş bu bug.
Ne bak la?
Kenara gel. Kenardan git. Hiç şey yapmıyorsun. Bu arada sen neredesin göremiyorum.
Ay.
Neredesin kanka?
Göremiyorum değil.
Evet.
Görünmez o.
Görünmez ol. Sen neredesin? Ben seni bulamıyorum. Hayda. Poja kayboldu. Heh buldum.
Bu arada niye Pojo Eren derseniz kardeşim de oynuyor o yüzden.
Ay.
Onun ismi Hamdi Eren, kısacası Eren diyezdim. Pojo da benim şeyim.
Aga be Poyraz ne oldu?
Neyse seni izlerim.
Ay ya, burada da yan yanayız abi. Aga be yanımdan düşüşünü izledik.
Harbi.
Ne oldu bize?
Ben de daha yeni düşüyorlar.
O şeyden biraz da. Seninki yeni geldi ya, hemen ısındı. Ne oldu bize?
Sen izleyemiyorsun.
Arkadaşlar bu arada car parking videosu gerçek hayat değil artık, alış.
Ya çık hayat istiyorsanız. Ay.
İki kardeş hikayesi kardeşim.
İki kardeş hikayesi.
Bunu şey çok güzel oynuyor. İsim vermeyeyim de. Anladın sen.
Senin video çektiğin birisi.
Değil. Ben onunla hiç video çekmedim ki.
Değil mi? Ha. Onun da YouTube kanalı var.
Var mı?
Var. Söyleyeyim mi?
Yok yok. Video gün çıkarsa söyleriz. Niye olmaz?
Ne?
Senin kokun başka. Ama o hiç video atmadı diye biliyorum.
Aa, attı. Baş harfini söyleyeyim mi?
Tamam kardeşim.
N ile de bitiyor. Hiç kimse bilmez zaten.
Nereden biliyor?
He?
Nereden biliyorum? Mertcan Bağ.
Evet. Mertcan.
Ya.
Arkadaşlar YouTuber bizim. <laughs> Bahsettiğimiz Mertcan.
<laughs> Herkes. Aa, arkadaşlar bakın benim bir şeyim var.
İkinci oldum.
Poyraz bak yapıyorum.
Onu bu arada bir tane uzaylı denemişti, yere çıkılmıştı, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet, bizi şey diyor arkadaşlar. Biz bir tane öyle rastgele oynamıştık eğlencesine. Bir tane uzaylı benden görüp yapmıştı, uzaylı kostümlü birisi. Nadir uzaylıdan.
Ama bu değil.
Evet bu değil.
Emre'nin izlediği değil. Ben şu an hala seni izliyorum. <laughs>
<laughs> Nasıl yaptın onu?
Oluyor ki o.
Oluyor biliyorum.
Bunu kazanan. Dırın dırın.
Rota. Şimdi kaydırak gelirse ağlar mısın?
Evet.
Kaydırak gelsin, kaydırak gelsin. Arkadaşlar bu arada videolarda bazen izliyorum videolarımı. Cızırtı geliyor arkadaşlar.
Özür dileriz.
Evet özür dilerim o konuda. Çünkü arkadaşlar benim mikrofonlarım yanda, cihazımın yanında mikrofonları bu sefer hani iki elimle tuttuğum için şey oluyor.
Evet.
Aga ben bunu alırım gibi, ne diyorsun?
En önde sen varsın bu arada.
Aynen. Ben bunu alırım gibi gibi.
Tabii ki de.
Çıkamadım gençler.
Onun üstünden niye atlamıyorsun?
Kanka ben ne bileyim ya, heyecanlandım şu anda, birincilik yarışmasındayız.
Şu çarpının üstüne gitsene, bir seni fırlatsın.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Bir seni fırlatsın lütfen ya. <laughs> Ben bir kere onu denedim, nasıl fırlattı beni ya.
Hayır dur. Ah!
Bak kuzenini dinlemezsin. <laughs>
Abi ne oldu?
Zıpla. Ha, son
Hadi lan. Oh! İnternet gitti biliyor musun?
Ha, bir düşüyor gibi oluyor, bir düşmüyor, bir düşüyor, bir düşmüyor.
Arkadaşlar bu maçı da böyle kazandık ha.
Bu arada kaç kere şampiyonluğun var senin, herkese söyleyelim.
21 kere galiba. Zaten bakan bakmıştır da. Abi gene ay pardon arkadaşlar, reklam çıkmasın. Bu ne kardeş? Şimdi sen de girersin otomatik, izledin ya. Arkadaşlar bir el daha oynayalım, ondan sonra sonunda arkadaşlar şu ana kadar aynen.
Kaç kere kazandığımızı anlatalım.
Şu an herkes tamam mı? Benim bakın geriye sarmadan sizinle bir oyun oynayacağız. Geriye sarmadan tamam mı? Kaç tane bakın şampiyonluk, kupa değil. Şampiyonluğum olduğunu tahmin etsin. Aşağı bekliyorum. Videonun sonunda göstereceğim. Zaten videomuz 12 dakika olmuş. Bu da sonuncu elimiz olur. Değil mi Poyraz'cık?
Evet.
Çak. Mike.
<laughs> Her seferinde bunu yiyor akıllı. Seviyorum bu çocuğu ya.
10 lira, 10 lira mı 5 lira mı?
10 lira.
Sen bana sor.
10 lira mı 5 lira mı?
5. Niye diye sor.
Çünkü bir 10 liraya aldığın oyun biter.
10 lirayı alınca oyun biter.
Yani. Oradan buradan duyduklarını bana salma kanka.
Yan yanaydık bu arada.
Tamam mı? Yok değildik.
Yan yanaydık bro.
Yani. Hayır!
Aa! Ana nerede kurtardık?
<laughs> İkimiz de aynı anda aynı.
Aynı yerde kurtardık. Bu internetin sayesinde.
Arkadaşlar
<laughs>
tam bir speedrunner değil miyim? Bu arada arkadaşlar ne olduğunu nasıl yaptığımızı sormayın, biz de bilmiyoruz.
Evet. Zıpladık zıpladık oldu. Dur ya, ben şu çarpıda uçacağım.
Hayır. Yapma, seni ilk elden kaybetmek istemiyorum kanka.
Aa!
Tamam çık. Bak bak.
İnternet bayağı bir gitti bro.
Kanka bir sen. Allah Allah Allah. Bir an heyecanlandım gençler.
Hadi lan geçemedin. Sen neredesin, kazanmışsın bu oğlum sen.
Yok ben <laughs> değişik glitch falan. Glitch mi adını unuttum o.
Aa orada yumruk atıyor ya bana birisi.
Ha yaptım arkadaşlar. Yapmasım içimde kalır arkadaşlar. Uyuyamam gece.
Kesinlikle ben oynuyorum.
Evet.
<laughs> Dur ben izleyin.
Arkadaşlar merhaba.
Ben izleyin arkadaşlar. Nasıl oynuyorum? Aynı Emre gibi. Acaba niye?
<laughs> Çünkü ben oynuyorum.
<laughs>
Arkadaşlar Poyraz'ın şu an eli tam şey değil çünkü daha yeni geldiği için Poyraz bayağı zamandır oynamıyor oyunu.
Evet. Çünkü 5 günden beri şey tamirde telefon.
Aynen. Hiç Aynen aynen.
Oynarsam senden. <laughs> Nasıl kaldım ya?
<laughs> Harbiden Poyraz.
Kazandım. Dur ben bir kendi internetimi açayım.
Oy adama bak neredeymiş? Hayır hayır yapma yapma.
Ha. Niye?
Gide ha tamam. Onu kapama da ikili olsun.
Ha. İkili combo.
İkili combo.
Disco'da kilit.
Ne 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 ne. Ne seçiyoruz arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada Don Challenge benim kanalımda gelsin mi? Ben düşünüyorum Emre ile birlikte.
Arkadaşlar bu arada şu an kaç aboneyim biliyor musun?
Kaç?
Şu an 80 olduk mu bilmiyorum ama 80 85.
75. 80 olduysa yüzünü gösteriyor. Ha 85.
85'te yüzümü göstereceğim arkadaşlar.
Şimdi videodan sonra 85 olduğunu görsek anında video. Değil mi?
Evet. Ama arkadaşlar belki sonra atabilirim.
85 bir yok. Ben öldüm değil mi?
Hayır.
Neredeyim ben?
Aa sen niye öldün? Ben seni geçirdim.
Ödüllerim.
Tam al da bak. Ana nasıl oldu?
Partiye yeniden bağlanıyor.
Arkadaşlar Poyraz ölmüş gözüküyor.
Ben de oynuyor mu sen de?
Neredesin? Hayır. Allah Allah niye öyle oldu?
Oha.
Ege Vix.
Bu ne oğlum, onunla oynamam ben.
Poyraz gene yanımdaydın, gene düştün. <laughs> Ne oldu ki ben seni geçirmedim mi? Hak kazandın dedi sana sanki.
Evet.
Ah Poyraz, senin en sevdiğin. Arkadaşlar benim başta bunu zannettim. Mesela zannettim nereden dedim. Mesela geçiyorum arkadaşlar, şey oluyor. Bana birisi geliyor, yumruk atıyor zengin.
Ha.
Zengin birisi.
Zengin bebesi.
Zengin bebesi. Cübbe.
Zengin bebe.
Cübbe cübbe.
Züppe.
Çok güzel yerden çıktı. Hayır ama içeri verecek bir dahakine, ne dedim? Çok sağ şey. Çok rahat. Çok profesyonel.
En üstte çıkan mı kazanıyor bunda?
Ha, evet.
Evet doğru. Ne zamandan beri oynamıyorsam artık.
Böyle oyunlar çok az geliyor.
Evet.
Block Dash bana eskiden çok geliyordu. Şimdi hiç gelmiyor neredeyse.
Şimdi çok az. Nadir. Ne oynardık aga be?
Aynen çok.
Aga.
Oh! Gördün mü?
Ha, balık seni yiyordu.
<laughs> Hayır, düşüyordum. Balık seni yiyordu diyor.
Nasıl ölmemiş o balık ya? Birincisi lavın içinde, ikincisi de kemiği kalmış bir tek.
Öldüm ya. Neyse bir şey yapalım.
Özelleştir. Evet.
Neyse bir şey yapalım.
Hadi bilenlere 21. Benimkini söylüyorum. 4.
<laughs> Bir yanlık zor. Arkadaşlar Stumble Guys'ın hilelisi de var.
Evet, isteyenler yazsın.
İsteyenler yorumlara belirsin, yazsın. Onu da şey yapacağım. Unuttum.
Efsanevi bende bir tane var. O da iskeletim. Arkadaşlar şimdi patron züppesiyle geliyorum.
Oyun.
Kendini kız zanneden. Ha, göstermiyor değil mi?
Evet. Hadi bir el daha oynayalım senin hatırına.
Sen bir göstersene.
Dur, nerede ki o bilmiyorum.
Nadirlerde.
Nadirlerde mi? Bende var mı? Yok bende. Aa, bu arkadaşlar.
Kendini kız zanen züppe.
Aa, Darly. Daryl.
Aa. Aa. Arkadaşlar işte Emre'ye özenen uzaylı aşuydu.
Ha bu. Bu da işte arkadaşlar.
Emre'ye özendi.
Yeşil uzaylı.
Ha.
Green Ale. Yeşil uzaylı. Otomatik. <laughs>
Söylemeyelim şimdi. Artı 18 yeriz.
Aynen. Şimdi o zaman arkadaşlar ses geliyorsa özür dileriz. O zaman kapanış yapalım. Her güzel şeyin bir sonu olur.
Bir sonu olur.
Bu videoluktan da bu kadardı.
Bu kadardı.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyorum.
Çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.